Zinnire Hatun radıyallahu anha ve kızı Ümmü Üneys Hatun radıyallahu anha. Aslen Rum olan Zinnire Hatun radıyallahu anha ve kızı Ümmü Üneys Hatun radıyallahu anha ilk dönemlerde Müslüman olmuşlardır. Zinnire Hatun radıyallahu anha ile Ümmü Übeys Hatun'a radıyallahu anha Ebu Cehil gibi kavmin ileri gelenleri birlikte işkence ederlerdi. Anne kızın üzerlerine yürür, boğazlarına sarılır, elleri yanlarına düşüp artık öldü denilinceye kadar sıkarlardı. Ertesi gün kendisine gelen bu mazlum anne kız tekrar tekrar işkencecisi yorulana kadar aynı muameleye maruz kalırlardı. Bir gün Ebu Cehil onlara işkenceler yapmaktaydı. Bu işkenceler sırasında Zinnire Hatun'un radıyallahu anha gözleri görmez olmuştu. Bunun üzerine Ebu Cehil, "Bak gördün mü? Sen Lat ve Uzza'yı mabutların olarak tanımaman yüzünden onların gazabına uğradın. Onlar da gözlerini kör etti," demişti. Bunun üzerine Zinnire Hatun radıyallahu anha şöyle cevap verdi. Hayır, vallahi bu iş senin söylediğin gibi değildir. Ben şu adlarını andığın putların gazabına uğramış değilim. Çünkü onlar tapınıldığını ya da tapınılmadığını bilmeyen taş parçalarından başka bir şey değildirler. Onlar iyilik ya da kötülük yapmaktan acizdirler. Benim gözlerimi kör eden onlar değillerdir. Şu başıma gelenler Rabbimdendir. Benim Rabbim gözümü aldığı gibi geri vermeye de kadirdir. Ona işkence edilişini seyretmeye gelen Kureyşlilerse bu cevaba binaen, vallahi ey Zinnire, senin gözlerini Lat ve Uzza kör etmiştir. Sen gözlerini onlardan geri iste diye karşılık verirler. Zinnire Hatun görmeyen gözlerini onlara doğru çevirerek, Allah'ın beyti üzerine yemin ederim ki sizler yalan söylüyorsunuz. Lat ve Uzza ne yarar verebilir ne de zarar der.
O gece geçip sabaha çıkınca Yüce Allah Celle Celaluhu Zinnire Hatun'a şifa verir ve tekrar gözleri açılır. Bu haber hemen Kureyş müşriklerinin arasında yayılmaya başlanınca müşrikler şu muhakkak ki Muhammed'in sihirlerinden bir sihirdir derler. Zalimlerin başlarından Ebu Cehil ise siz şu Muhammed'in izinden giden akılsızlara bakıp da şaşmaz mısınız? Eğer Muhammed'in getirdiği şey hayırlı ve gerçek olsaydı biz muhakkak ki ona uymakta acele eder, şu akılsızlardan önce davranır, Muhammed'e tabi olmakta onları geçerdik. Şu akılsız Zinnire'nin doğruyu bulma hususunda bizi geçeceğini mi zannedersiniz diyerek alay etmeye devam eder. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Zinnire Hatun radıyallahu anha ve kızı Ümmü Übeys Hatun radıyallahu anha'yı satın alıp hürriyetlerine kavuşturana kadar bu işkenceler sürüp gider. Fakat çektikleri sıkıntı ve zulümlerin hiçbiri bu iman timsali anne kızı yolundan döndürmeyi başaramamış, onları iki cihan serveri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmaktan geri bırakmamıştı. Allahu Teala her ikisine de merhamet etsin, mekanları cennet olsun. Nehdiye Hatun radıyallahu anha. Köleler Mekke'nin korumasız ve en zayıf tabakasıydılar. Müslümanlık halkın diğer kesimine göre onların arasında daha çabuk yayılmıştı. Mekke'nin zalimleri bu köle ve savunmasız Müslümanlara istedikleri gibi davranabiliyor ve onları dinlerinden dönmeye zorluyordu. Abdüddar oğullarından müşrik bir kadının kölesi olan Nehdiye Hatun da işkence gören zayıf ve mazlum Müslümanlardan biriydi. Müslüman olduğunu öğrenen müşrik sahibesi ona işkenceler yapıyor, vallahi seni azdıranlardan Muhammed'in ashabından birisi satın alıp azat etmedikçe elimden kurtulamayacaksın diyordu. Nehdiye Hatun'un kızı da bu müşrik kadının eline düşmüştü. Hazreti Ebu Bekir her ikisini de satın alıp azat edinceye kadar farklı farklı işkencelere uğratıldılar. Bir başka mazlum hanım sahabi de Temimoğullarından Müemmel bin Habib'in cariyesi olan Lübeyne Hatun idi. Mekke'nin ileri gelenleri Zinnire Hatun radıyallahu anha ile birlikte ona da işkence yapar, Zinnire Hatun gibi onun da ellerini yanlarına düşünceye kadar boğazını sıkarlardı.
Yine Hazreti Ebubekir devreye girmiş, onu da satın alıp azat etmişti. Şimdi bir başka mazlum köleye bakalım. Amir bin Füheyre radıyallahu anh, Tüfeil bin Abdullah bin Haris'in kölesiydi. Mekke'deki korumasız ve zayıf Müslümanlardandı. Kendisi müşrikler tarafından işkencelere uğratılırdı. Müşrikler bazen onu Bilal-i Habeşi ile aynı urgana bağlarlar, sonra da çocukların ellerine verirler, çocuklar da onları çeke çeke işkence yerine götürürdü. Bazen bu işkenceler Amir bin Füheyre radıyallahu anh'ın ne dediğini bilemeyeceği seviyeye gelinceye kadar devam ederdi. Hazreti Ebu Bekir onu sahibinden satın alıp azat edinceye kadar bu işkenceler ona da yapıldı.